Aynı sostan yüzüne de sürüyorsun herhalde.
Aynen. İçine koyduğum sosun aynısı.
Aynısı.
Yumurtalı çok rengi güzel oluyor da böyle de güzel kızarıyor.
Çok çok sür. Bu açıldı sultan.
Bir şey olmaz öyle
Yapıştı.
Tek tek. Yanlarına da iyice sürüyorum ki şöyle kızarsın.
O susam olacak.
Susam olacak. Ha.
Bu da susamlı.
Nasıl anne? Beğendin mi?
Eline sağlık kızım, güzel oldu.